Merhaba, bugün hem T Y T hem A Y T'de ortak sorulabilecek bir soru. Şimdi bazı bileşikler içerisinde su ihtiva eder. Onunla ilgili bir soru. Şimdi sodyum karbonat çarpı N sulu bileşiğinin ısıtılmasına ait grafik yandaki gibidir. Buna göre N kaçtır diye sormuşum. Şimdi grafiğe bakacak olursan şurada otuz iki gram olan yerde içerisinde su da ihtiva ediyordur. yirmi bir virgül iki gram kalan madde ısıttığın zaman kalan madde sodyum karbonat demektir. Yani uçan sudur. O zaman senin yapman gereken şey şu: otuz iki gramdan yirmi bir virgül ikiyi çıkarırsın, geri kalan suyu bulursun. Yani sekiz, on nokta sekiz gram suyu bulmuş olursun. Bu tip sorularda mol bulup birbirlerine oranlayacaksın. Yani yirmi bir virgül iki dediğim şey sodyum karbonattı. Sodyum karbonatın molünü bulacak olursam eğer M bölü M A'dan, e, M A'sı yüz altı, aşağı yazdım yüz altıyı. Dolayısıyla yirmi bir virgül iki buradan molünü bulacağız. Sanki iki kat gibi, evet, sıfır virgül iki mol ama. Şimdi suyu da bulalım molünü. Yine M bölü M A'dan aşağıda M A'sı on sekiz. Bizimki neydi? on nokta sekiz. Bu kaç mole denk gelir? Bir kere sıfır var. altı kere olsa evet altı mol var. Dolayısıyla sonrasında da birbirlerine oranlayacaksın. Yani sodyum karbonat birbirlerine oranlarsan ne gelir? bire üç gelir. Dolayısıyla bu üç sulu olmalı. N sayısı üç diye bulduk. Evet, bu tip sorularda mol sayısını bulup birbirlerine oranlayacaksın. Unutma, başarılar diliyorum.